Bugünkü dersimiz Windows on kurulumu. Arkadaşlar, öncelikle BIOS Setup ekranına ulaşmamız gerekiyor. Bu ekrana ulaşabilmek için bilgisayar açılışı esnasında Delete tuşuna belirli aralıklarla basıyoruz. Karşımıza bu ekran geliyor. Bu ekran içerisinde sağ ve sol yön tuşlarını kullanarak Boot sekmesine geçiş sağlıyoruz. Boot sekmesi içerisindeki Boot Device Priority kısmına girip buradan birincil aygıtı C D ROM yapıyoruz. Şekilde gördüğümüz gibi birinci kısım C D ROM oldu. Kayıt gerçekleştirebilmek için F on tuşuna basıp aynı zamanda çıkış sağlıyoruz. Karşımıza ilk kurulum aşaması geldi. Buradan yüklenecek dili, saat ve para birimini ve klavye seçimini belirleyip ardından ileriye tıklıyoruz. Bu aşamada şimdi yükle diyerek bir sonraki kısma geçiş sağlıyoruz. Burada ürün anahtarı uygulaması var. C D üzerindeki ürün anahtarını girip ardından ileriye tıklayıp bir sonraki adıma geçmiş oluyoruz. Bu aşamada yüklemek istediğimiz sürümü belirlemek durumundayız. Windows on Pro sürümüne tıklayıp ileri diyerek bunun kurulumuna başlamış olacağız. Bu ekran sözleşme ekranı. Sözleşme ekranını okuyup sol alt köşedeki kabul ediyorum kısmına tıklayarak ileriye tıklanılıp bu kısma geçiş sağlanıyor. Bu kısımda eğer bilgisayarda daha önceden herhangi bir işletim sistemi varsa, eski bir işletim sistemi ise bunu yeni sürüme tamamlayabilmek için bu kısım kullanılıyor. Ancak sıfırdan kurulum gerçekleştirebilmek için, ilk kurulum adımına geçiş sağlayabilmek için özel gelişmiş kısmına tıklamak durumundayız. Bu kısım gördüğümüz gibi hard disklerin gösterildiği kısım. Bu kısımda arkadaşlar ilk olarak Silmek istediğimiz hard diskleri belirlemek durumundayız. Seçiyorum bir tanesini, siliyorum. İkinciyi seçiyorum, diğerini siliyorum. Son olarak şunu silmiş oluyorum. Sildikten sonra bir sonraki belirleyeceğimiz seçenek yeni komutu. Yeni komutuna tıklayıp boyut belirtiyoruz. Ardından uygula diyerek bunu boyutlandırmış oluyoruz. Şimdi ise biçimlendirme kısmına geçeceğiz. Az önce boyutlandırdığımız kısmı seçip biçimlendir diyerek içerisindeki bilgileri silmiş oluyoruz. Son olarak yine aynı yerin seçili olduğundan emin olup ileri diyerek kurulum adımına geçmiş oluyoruz. Kurulum gerçekleştikten sonra karşımıza bu adım çıkıyor. Bu adımda hızlı ayarları kullan diyerek bir sonraki adıma geçiş sağlıyoruz.
Bu kısımda kullanıcı adı ve parola belirlememiz gerekiyor. Gördüğümüz gibi kurulum işlemi gerçekleşti. Masa üstünde sadece geri dönüşüm kutusu var. Burada sonlandırıyoruz arkadaşlar. Buradan masaüstü diğer simgelerimizi getirebiliyoruz.